Evet, merhabalar. Bugün bir pasta cila incelemesi deneyeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aracımız boydan boya bir çiziye maruz kaldı. Bu ürün şöyle birçok markette bulabileceğiniz ürün. 2 adet süngeri bulunuyor. Birini kullanmıştım daha önceden. Bu çizikleri götürebilecek mi? Şimdi bunu göreceğiz. Öncelikle kaportayı daha fazla çizmemek için biraz böyle çizik bölge üzerindeki tozu alıyoruz. Sonrasına zaten halihazırda krem formunda olan bu cilamızı, süngerimizi alıyoruz. Şu şekilde. Ve çizik olan bölgelere yediriyoruz. Bakalım boydan boya çizik olan kapımızı temizleyecek mi? Şimdi burası kurumuştur. Bezimizi dörde katlayıp cilasını üstünden alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an altından temiz görüntüler çıkıyor. Bu cilayı uygularken kaportanın sıcak olmamasına dikkat edin. Tabii arabanız bizimki gibi siyah değilse pek ısınmaz. Şimdi kapı üzerinde ufak tefek cilalar kaldı. Ben onları daha sonra temizleyeceğim ama görmüş olduğunuz gibi aracın simine kadar ortaya çıkardı. Görüyorsunuz arabanın simine kadar parlıyor. Bu arabada hiç pasta cila uygulaması daha önceden yapılmamış. Şimdi ben burayı da temizleyeyim geleyim. Şimdi araç üzerinde diğer kalan kısımlara da uyguladık. Buraları da çok fazla kurumadan temizleyelim.
Evet, böyle araç üzerindeki ufak tefek kılcal çiziklerin hepsini anında alabiliyor. Aracın simli boyasını ortaya çıkardı. Gayet kullanışlı, işe yarar bir ürün. Bu üründen anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.